Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber dün hatta arkadaşlar şey oynuyorduk. Kafa topu oynuyorduk. Ve arkadaşlar burada yok. Burada kalmıştık 50 puanda. Ben bugün arkadaşlar 60 puan kazanıp 120 puana kadar geldim. Şimdi buradaki ödülleri alacağız. 4 tane çok bir ödülümüz yok. Şimdi arkadaşlar değerliden nadire git. Pardon, nadirden de sıradandan, evet. Şimdi gladyatör çıktı. Şu an yarasa kanadımız var. Okey. Şimdi bir tane şu kostüm paketimizi açalım. Açalım hemen hızlıca. Bakalım neler çıktı. Okey. Şimdi arkadaşlar ilk tane efsane paket. Bundan ve yani toplam 40 kart açıyoruz. Oha 8 mi? Oha. Lan manyak, tam bir tane daha açıyoruz. Hemen hızlıca açıyorum. O çok şeyler veriyor lan. Lan bir kart daha var ya. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi açtık. Şimdi birazcık odalarımıza bakalım. Abi artı 8 bir şeyler verdi. Ne verdi? Hız vermiş. Oha. Bunu satınca ne veriyor? Dur bir dakika. Şu, buradan. 3 elmas veriyor. Satmam. Yani bir dakika, ne? Ben 5 zümrüt için bunları mı yapacağım yani? Ama aslında yani hem orada elmaslar da çöküyoruz birazcık. Evet arkadaşlar, maç atsam mı? Aslında arkadaşlar şimdi ben bunu alayım mı ya? Ha şimdi bak, ben burada ilk kat taraftar var. Onda bir gün süresi var. Bir gün sonra gidiyor herhalde. Ya da arkadaşlar şuraya bir bakalım bir dakika. Burada yapabileceğimiz bir görev var mı? Onu yapmaya çalışıyorum. 20.000 taraftar, sadece 1000 taraftar kalmış. Ödül ne veriyor? 10 elmas 120. Aslında ben 20 seviye kasıyorum. Aslında güzel olabilir. O zaman şimdi karakteri değiştirme. Dur bir dakika. Şuradan şöyle şunu bir alalım ilk önce. Bende hayvan gibi para var ya. Abi benim bir tane karakter gelsin, direkt yükselteceğim. Arkadaşlar bu arada ben 20 seviye geçtiğim an direkt hop bir bu açılıyor. 37 gücünde. 40 seviye, 40 değil mi? Pardon, 20 seviyeye geçince açılıyor. 30 seviyeye gelince direkt bu açılıyor. Ve 40 seviye gelince direkt bu açılıyor. Yani gelsek bile böyle bu eski karakterleri oynamak zorunda kalmayacağız. Öyle bir güzellik var. Evet şu an ne yapsın? Evet, taraftar mı yani arkadaşlar ben hiç uzatmadan videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.